Pera Müzesi, İstanbul Araştırmaları Enstitüsü ile ortaklaşa düzenlediği iki Bizans sergisiyle Uluslararası Bağımsız Küratörler girişiminin Yarına Notlar sergisini sanatseverlerle buluşturmaya devam ediyor. İstanbul Arkeoloji Müzelerindeki Bizans eserlerini odağına alan sergilerden ilki, İstanbul'dan Bizans'a, Yeniden Keşfin Yolları 1800-1955 adını taşıyor ve Bizans araştırmalarının İstanbul'daki gelişimine ışık tutuyor. Bizans sanatı uzmanı Brigitte Pitarakis'in küratörlüğündeki sergi, döneme özgü gösterişli bir üslupla resimlendirilmiş nadir kitapları, baskı ve haritaları, orijinal arşiv fotoğrafları, belge ve resimleri tematik bir bütünlük içinde bir araya getiriyor. İstanbul'dan Bizans'a ile eş zamanlı olarak ziyarete açılan İstanbul'da Bu Ne Bizantinizm, Popüler Kültürde Bizans sergisi adını Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Panorama adlı romanında geçen Bu Ne Bizantinizm ifadesinden alıyor. Emir Alışık'ın küratörlüğünde 50'yi aşkın sanatçı, yazar, illüstratör, müzisyen, sinemacı ve moda tasarımcısının işlerinin yer aldığı sergi, Bizans'ı simgeleyen ya da ona atfedilen sembollerin ve değerlerin farklı sanat mecralarında nasıl yer bulduğunu ortaya koyuyor. Uluslararası Bağımsız Küratörler Oluşumu'nun küresel bir çağda sanatın kolektif hafızanın inşasındaki rolünü ele alan Yarına Notlar adlı gezici sergisi ise 25 ülkeden 30 küratörün ortak çalışmasıyla dünyanın dört bir yanından 29 sanatçının eserlerini bir araya getiriyor. Sergiler 6 Mart'a kadar görülebilir.